Ki düğmeli gömlek yapacaksın, ceket yapacaksın, kaban yapacaksın. Kumaşımızın düz olan yerine kenarımızı ilk önce dümdüz burayı düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü gömleğimizin düğme yerlerini, kabanımızın, montumuzun, ceketimizin hiç fark etmez düğme yerini ayarladığımızda burası düz olması gerekiyor. Önümüzde düğme yerimizi gömlek yapıyorsak bu kabanlarda, mantolarda dörde beşe çıkarabilirsin ama üç santim normali yetiyor. üç santim, üç santim. Bak üç santim. Şimdi e, bunu şöyle göstereyim ki tekrar şurasını nereden aldığımı, şu ucunu da yani tam ucuna getirdim. Burası üç santim, altı santim. Bu direkt şu kenar dikişi sülfüle yaparak içerisinde kalıyor. Bak burası içerisinde kalıyor. Bu da üstüne bindirme yeri oluyor. Ben bunu her gittiğim yerde şöyle elime küçük kağıt alıyorum. Bunu daha net gösterebilmek için üç santimi çiziyorum bu şekilde. Aynı kumaşta üç santim. Tekrar karşısına da bir üç santim, bir üç santim daha yapıyorum. Bunu kumaştan daha net anlatabilmek için bu üç santimi ilk kıvırdığımız yer kenarı bunun sülfüle yapıp çevriliyor. Bu üç santim gömlekte ikisi birbirinin ikinci üç santim, yani şuradaki üç santim şu gördüğünüz üst üste bindirme yeri oluyor. Bu şekilde. Bunu şu kenar dikişi görünmesin istiyorsanız ilk önce iki, sonra üç, tekrar bir üç daha yaptığımızda bu da bu içine kıvrılıyor, görünmüyor. Bu tekrar şu şekilde kıvırdığında arkada kenarının, yani bir öncekinde şu kenar görünüyor. Bunda iki ve üç üç yaptığımızda kenar görünmüyor. Onu da tekrar şu kağıtta bu şekilde gösteriyorum. Daha net olması için iki yapıyorum, üç yapıyorum, üç yapıyorum, iki yapıyorum, üç yapıyorum, üç yapıyorum. Bu da şöyle yaptığımda kenarının daha temiz dikişli. Yetmezse kumaşınız illa iki santimi yapmak zorunda değilsiniz. Ve bu üçler ceket yaptığınızda, kaban yaptığınızda bunları dörde, beşe çıkarabilirsiniz. Şu şekilde oluşuyor. Bunun da işte arkası bu şekilde oluyor. Yani bu düğme yerinde. Peki şu üçte gösterelim.
Sadece şu üç olan da gösterelim. Buraya tek tarafına, şu tarafını, bu tarafını değil, tek tarafında iki tane üç daha yapalım. Bakın altı tane üç. Bunu katlıyorum. Şu ortadakini de katlıyorum. Bunu da bunun üzerine yaptığım zaman bu da düğme pat yeri, yani içeride düğme olan. Yani alttaki de sadece tek atladığım yer olmuş. Gittiğim evlerde arkadaşlar bunu görsünler videomda da. Karşı taraf tek üçlü üçlü, öbür taraf üç tane altılı. Bu bunun üzerine geldiği zaman üstteki bakın şu arası düğme yeri. Bunu etekte de yapabilirsiniz. Bunu gömlekte de yapabilirsiniz. Kabanlarda çok olmaz. Kalın düşer. Ceketlerde de çok zor ama bunu gömlekte bu pat yerini ve etekte ince kumaşlarda güzel durur. Bunu yapabilirsiniz. Bu da şimdi diyelim buraya kadar yaptık. Buradan sonrasında koyacağımız kıyafetleri ve kalıbımızı, ister kıyafetimiz ister kalıbımız. Düğme yerlerimizi yaptıktan sonra kıyafetimizi yerleştirip kalıbımızı çizeceğimiz yeri düğme yerinden sonra kıyafeti koyarak çizmeye devam ediyoruz.